Hapishanede tutuklu bir kadının gerçek hikayesi. 6 yılda erkeksiz 12 çocuk doğuran kadın ve her yıl nasıl 2 çocuk doğurduğunu sebebini öğrenince çığlık atacaksınız. Benim adım Müfettiş Nazir. Görevim bu aralar Ravalpindi hapishanesinde. Hapishanemde bir kadın tutuklu vardı. Çok açık tenliydi. Teni çok açıktı. Bu yüzden hapishanedeki herkes ona Big giderdi. Tam adı Bisma Halil olan 704 numaralı tutuklu, uzun boylu ve güzel bir kadındı. Önümde bu kadının dosyası açık bir şekilde oturuyordum. Tam adı Bisma Halil'di. Dosyasını okumaya başlar başlamaz tüylerim diken diken oldu. Dosyasında neler kayıtlıydı? Bunu okuduktan sonra hayrete düştüm. Genç ve güzel görünümlü bir kadının çok zeki ve kurnaz bir suçlu olması. Çünkü başarıları böyleydi. 12 çocuk annesiydi ve beni şaşırtan ve rahatsız eden şey bekarlığıydı. Dosyasında açıkça yazılıydı. 12 çocuklu bekar bir anne olduğu, 6 yılda 12 çocuk doğurarak eşsiz bir başarıya imza atan, beni meraklandıran da buydu. Evli değilse o zaman kimin 12 çocuğu vardı orada? Hem de sadece 6 yılda ve çocuklarının her biri ikiz olarak doğmuştu. Cezasını çektiği suç. Bu da son derece korkunçtu. Daha da garibi bu kadının son 7 yıldır aynı cezaevinde tutuklu olmasıydı. Ve bu cezaevi sadece kadınlara mahsus bir cezaeviydi. Hiçbir erkeğin bununla bir ilgisi yoktu. Buradaki personel bile kadınlardan oluşuyordu ve kimse bilmiyordu. Bisma lakaplı Bigi bu 12 çocuğu bir erkek olmadan nasıl doğurdu? Bunu öğrenmek için tüm gerekli işlerimi bırakıp önce Bisma'nın dosyasını iyice inceledim. Sonra onu ayrı bir odaya çağırıp önüme oturttum. Şok oldum çünkü böyle suçlular yok. Aksine her an her şeyi yaparlar ve 14 yıllık hizmetim boyunca bunu çok iyi anlamıştım. Bisma bana gülümsedi ve dedi ki, "Hanımefendi, bana ne yaptınız?" Yalnızken beni arayan kişinin gözleri karnındaydı. Gördüğümde en az 5-6 aylık hamile olduğunu kolayca anladım. Bisma gözlerimin sıcaklığını hissetti. Bunun üzerine büyük diye gülmeye başladı ve dedi ki, "Hamileliğimle ilgileniyorsun." Bu karanlık hücrede kahkahasını çok korkutucu buldum. Ben de sertçe pek bir şey bilmediğimi söyledim. Sadece evli olmadığını. Öyleyse nasıl 12 çocuk doğurdun? Hem de bu karanlık hücrede yaşarken. Hiçbir erkek belirtisi yokken ve şimdi karnındaki çocukların babası kim? Sorularıma cevap vermek yerine Bisma yine yüksek sesle güldü. Görünüşe göre sanki kahkaha krizi geçirmiş gibi. Memur arkadaşım buraya gelmeden önce beni uyarmıştı.
Bismad'ın deli ve psikopat bir kadın olduğunu ve hapishanedeki herkes ondan uzak duruyor. Hatta bu yüzden ayrı bir hücrede tutuluyor. Kimseye zarar vermemesi gerektiğini, benden önceki gardiyanın kafasını da fena halde yırtmıştı. Uz dikiş atılmıştı ve aynı suçu işleyerek bu noktaya gelmişti. İstediği kadar ileri gidebilirdi. Uzun süre güldükten sonra kahkahası durup hücreyi sessizlik kapladığında bu yüzden ona kahkahalarının sorularımı sormamı engelleyemeyeceğini söyledim. Sorularıma doğrudan cevap ver. Nasıl hamile kaldın ve çocuklarının babası kim? Erkeklerle nasıl ilişki kuruyorsun? Sonunda ben de bilmeliyim. Sertliğim azalmadığında. Sonra Basma bana yaklaştı ve yavaşça ağzını kulağıma yaklaştırdı ve alçak sesle dedi ki sana gerçeği söylemeliyim. Söylediklerime gerçekten inanacaksın. Gerçekten deli bir kadın olduğunu düşündüm. Bir an omurgamdan aşağı bir ürperti indi. Çünkü bana çok yakındı ve benden daha uzun ve daha genişti. Ve dosyasına yazdığı şeyler beni çoktan tedirgin etmişti. Kendimi kontrol ettim ve kararlılıkla, evet, sadece gerçeği duymak istiyorum dedim. Çünkü yalanlardan nefret ederim ve eğer bana gerçeği söylerse o zaman hayatını bağışlarım. Aksi takdirde kimse onu cezamdan kurtaramaz. Gözlerimin içine baktı ve çok yumuşak bir sesle söyledi. İşte kazanıyorum ve hiçbir erkekle ilişkim yok. İşte gerçek bu. Basma'nın söylediklerini duyunca çok sinirlendim. Çünkü 5 aylık hamileyken karşımda duruyordu ve bu sefer de karnında ikizler vardı. Bana gerçek adına yalan söylüyordu. Suratına sert bir tokat attım ve dedim ki, o zaman bunlar kimin ikiz çocukları? Karnındakiler kimler? Hiçbir erkekle ilişkin olmadan nasıl anne oldun? Tokat atar atmaz tekrar yüksek sesle gülmeye başladı ve kahkahası biraz dindiğinde dedi ki, evet, tıpkı eskisi gibi 12 çocuk doğurdum ve şimdi tekrar çocuk doğuracağım. O da hiçbir erkekle ilişkisi olmadan konuşmasını bitirdikten sonra kahkaha krizi geçirdi ve biliyordum bu kadın bu kadar kolay bir şey anlatmayacaktı. Sanki ilişkisi olan herhangi bir erkek ayrıca çok kurnaz ve kurnaz bir şey. Onu iyi anlayan kim ve tamamen bu adamın kontrolü altında. Onu öfkeyle hücrede bırakmıştım ve çıktım. Komiser Lady Mariam beni bekliyordu. Beni görür görmez konuşmaya başladı. Hanımefendi ona dokunmamasını söylemiştim bile. Cadı mı bilmiyorum ya da çok kurnaz bir kadın mı? Nasıl hamile kaldığını bilmiyorum. Kimse bilmiyor. Buradayken hücresinden bile çıkmıyor. Çünkü ne zaman nöbet geçireceğini kimse bilmiyor. Yürürken yanımdaki polis memuruna ne kadar zamandır burada olduğunu sordum. Beni dinledikten sonra biraz hesap yaptı ve dedi ki, hanımefendi, son 10 yıldır buradayım ve Biggie'yi bu halde gördüğümden beri gözümün önünde altı çocuk doğurdu. Ama ne hapishaneden çıktı ne de kimse onu karşılamaya geldi. O zaman nasıl hamile kaldığını bilmiyorum. Kimse bilmiyor.
Bisma ile görüşmem ve polis memuru Maryam'ın sözleri beni çok endişelendirmişti. Çünkü bir şey vardı. Göz ardı ettiğim bir nokta vardı. Bir şey vardı. Görmediğim bir şey. Aslında kimsenin bilmediği büyük bir gerçek gizliydi. Kimsenin bilmediği. Tüm bunları öğrenmek için Bisma'nın geçmişine ulaşmam gerekiyordu. Bir kadın olarak işlediği suçu sıradan bir kız işleyemezdi. Ve bu yüzden Bisma'nın geçmişini açmaya karar verdim. Ama bunu bilmiyordum. Geçmişine ulaştığımda o zaman şok edici bir gerçekle karşılaşacaktım. Gerçeğe ulaştıktan sonra tamamen aklımı kaçırmıştım. Gardiyandım ve son 14 yıldır görevimi yapıyordum. Kariyerim boyunca böyle bir suç görmemiştim. O gün her zamanki sabah nöbetlerimdeydim. Bu hapishanede günlerdir yoktum. Daha birkaç gün önce atanmıştım. Bu yüzden burada çok az insan tanıyordum. Yoksa eskiden böyle bir alışkanlığım vardı. Her mahkamı tek tek gözetirdim ve hapishanenin tüm işlerinden haberdardım. İşim böyleydi. Çok sertleşmiştim. İçimdeki yumuşaklık tamamen kaybolmuştu. Çünkü temas kurduğum kadınların hepsi çok zeki ve mahkumdu. Onlar da anne, kız kardeş, kız evlat gibi duyguları hiç görmemiştim. Bazıları babalarını öldürerek bu noktaya gelmişti. Bazıları çocuklarını satmıştı ve bu yüzden kalbim onlara karşı da çok katıydı. İşimde çok dürüst ve görev bilincine sahiptim. Bu yüzden departmanımda çok saygı görüyordum ve nerede bir karışıklık varsa oraya atanırdım. Ve bu sefer de atandığım yer Rawalpindi'deki bu hapishaneydi. Tehlikeli, suçlu annelerin cezalarından sonra tutulduğu yer. Bu hapishanenin binası çok büyüktü ve bugün ilk kez bu bölüme geldim. Müebbet hapis cezasına çarptırılan annelerin tutulduğu yer. Bu bölümde çoğunlukla yaşlı kadınlar vardı. Derin bakışlarımı herkese dikmiştim. İşte o anda gözlerim karnı aşırı büyümüş bir suçluya takıldı ve bunu görünce şok oldum. Beni takip eden polis memuruna sordum. Bu kadına ne olmuştu? Bana söyledi. Hopetanmış. Ben de bunu biliyordum. Hamile olduğunu ama neden hapishanenin bu kısmında bu haldeydi? Bu beni şaşırttı. 30-32 yaşlarında güzel ve zarif bir kadın vardı. Yüzünde büyük bir günah işleyip bu noktaya geldiğinin yara izleri vardı. Bu izler bugün bile yüzünde açıkça görülüyor. Genellikle suçluları ilk görüşte tanırdım ama bazen bazı yüzler ilk bakışta anlaşılmıyordu ve bu kadının yüzü de öyleydi. Birkaç gün önce buraya gelmiş olabileceğini düşündüm. Bunu düşünerek ona sordum. Ne kadar zamandır buradasın ve buraya gelmek için ne suç işledin? Bari rahminde büyüyen çocuğu bir düşün. Sözlerimi duyunca kahkaha attı ve dedi ki, 6 yıldır buradayım. Şimdi suçumu bile hatırlamıyorum. Bu kadının söylediklerini duyunca afalladım ve polis memuruna sordum. Doğru mu söylüyor?
Eğer 6 yıldır buradaysa o zaman bu çocuk kimin çocuğuna ait? Çünkü burası bir kadın cezaevi ve yanında erkek olmadan nasıl hamile kalabilir? Soruma karşılık polis memuru hiçbir şey söylemedi ve sanki kendisi bunun farkında değilmiş gibi tamamen sessiz bir şekilde arkamda durdu. Bu kadının başka sorularını cevaplamadan önce bana söylendi. Birisi ofisime toplantı için gelmiş. Bunu duyunca hemen ofisime döndüm. Evden bazı hükümet yetkilileri toplantı için gelmişti ve yine onlarla o kadar meşguldüm ki akşam bitirdim ve görevim bitmişti. Ve eve döndüm. O kadın ve hamileliği aklımdan tamamen çıkmıştı. Çünkü üzerimdeki iş yükü çok fazlaydı. Bu yüzden bu cezaevine nakledildim. Çünkü buradaki sistem kaotik bir hal almıştı. Eski gardiyan tutuklulara çok kötü davranmıştı ve bu yüzden kurumumuz her gün haberlerde bir sürü rezillikle karşı karşıya kalıyordu. Ve buraya gerçekten geldikten sonra fark ettim ki burada her şey altüst olmuştu ve hiçbir şey yerli yerinde değildi. Tutuklular bile düzgün yemek alamıyordu. Aileleriyle tanıştırmak için özel bir düzenleme de yoktu. Tutuklular insan gibi değil, koyun ve keçi gibi tutuluyordu. Her cezaevinde 12 kadın kilitliydi. Gönderiyi göndereli 14 gün olmuştu ve bu 14 günü çok meşgul geçirmiştim. Kafamı kaşıyacak vaktim bile olmamıştı ve bugün de çok yorgundum. Aklımdan çıkmıştı. Bugün tek oğlumun okulda ilk günüydü ve eve döndüğümde oğlum oturmuş beni bekliyordu. Yüzünde kırgınlık izleri vardı. İşte bu yüzden onu sevgiyle yanıma oturttum ve özür diledim. Kaynanam, kocam ve oğlum işimi gayet iyi biliyorlardı. İşte bu yüzden kimse bana uzun süre kızmadı. Oğlum da hemen kabul etti. Ona söz vermiştim. Okula ilk başladığı gün onu da okula götürecektim. Oğlum Ömer benim tek oğlumdu. Birçok yemin ve dilekle dünyaya gelen. İşte bu yüzden ona bağlıydım. İşimle ne kadar meşgul olursam olayım, Ömer'e her zaman vakit ayırırdım. Bugün bile çok yorgun olmama rağmen onunla çok zaman geçirdim. Geceleri bitkin bir halde uyumak için uzandığımda sonra aniden aklıma o kadının yüzü geldi. Sabah tanıştığım kadın. Sadece onu düşünüyordum. İşte o zaman kocam Nasir. Ne oldu demeye başladı. Begüm sahip, gecenin bu saatinde bile bizi ayıracak vaktin yok. Doğru. Onlara çok az zaman ayırmıştım ve onlar da işimin amacını çok iyi anlamışlardı. Nasır, kaç yıldır sadece bir çocuğun ebeveyni olduk ki dedi. Düşünüyorum. Daha fazla aile planlaması yapmalıyız. Nasır'dan bunu duyunca şok oldum. Çok iyi biliyordum ne demeye çalıştığını.
Ama o sırada 7004 numaralı mahkum Bisme aklımdan geçiyordu. Ancak o zaman hemen Nasır'a sordum. Bir kadın erkek bağı olmadan hamile kalabilir mi? Bunu benden duyunca sadece şaşkına dönmekle kalmadı ve dedi ki, hayır, nasıl mümkün olabilir? Bekar bir kadın hamile kalabilir. İnsanların ve hayvanların bile çocuk sahibi olmak için eşlerine ihtiyacı var. Neden şimdi bu soruyu soruyorsun? Gülümsedim ve konuşmayı kestim. Nasra, hapishanem hakkında pek bir şey anlatmadım. Çünkü bu benim alışkanlığımdı. Özel hayatımı ve profesyonel hayatımı ayrı tutuyordum. O zamanlar ertelemiştim. Çünkü kocamla güzel vakit geçirmek istiyordum. Ömer benim ve Nasır'ın tek oğluydu. Uzun bir tedavi ve onu dünyaya getirmek için yapılan duaların ardından Omar yanıma geldi kucağıma ve bir böcek vardı. Çocuklar erkeksiz üretiliyordu. Ertesi sabah uyanır uyanmaz bu dava üzerinde çalışmaya başladım. Hapishanede kilitli bir mahkumun bu kadar sessizce yanlış bir şey yaptığını düşünemezdim. Eminim o böcek herkesin gözüne toz atıyor ve erkek olmayanlarla bağlantı kuruyordu ve bu sırrı öğrenmek istiyordum. Bu kadar insanı nasıl kandırabilirdi ve tek bir adamla mı akrabaydı yoksa farklı adamlarla mı? Ve bu yüzden geçmişini araştırmam benim için çok önemliydi. Çünkü çok korkunç bir suçtan hüküm giymişti. Bu akıl almaz bir şeydi. Aslında mesele şuydu. Yaklaşık 8 yıl önce öz babasını küçük parçalara bölmüştü ve bu parçalardan köri yapıp mahalle halkına dağıtmıştı. Bazı insanlar şüphelendi ve polisi aptal durumuna düşürdüler. Bisma tutuklandı ve suçunu kendi ağzıyla kabul etmişti. Önce 55 yaşındaki babasına uyku hapı vermişti. Sonra da onu bıçakla vahşice parçalara ayırmıştı. Bir kız çocuğu öz babasına bunu nasıl yapabilirdi? Bunu öğrenmek için mahallesine ulaşmıştım. Bisma'nın bir zamanlar yaşadığı yere ve oraya gidip bilgi aldıktan sonra öğrendiğim şey şok oldum. Aslında Bisma'nın babası alkolikti. Sürekli sarhoştu. Ve bu sarhoşluk halindeyken karısı Bisma'nın annesini dövmekten çekinmedi. Ve bir gün bu adam Bisma'nın annesini o kadar çok dövdü ki kadın öldü. O zamanlar Bisma henüz 15 yaşındaydı ve annesinin gözlerinin önünde öldüğünü görmüştü. Annesi bu dünyadan göçüp gitmişti ama şimdi Bisma tamamen babasının insafına kalmıştı. Bisma'nın babası 15 yaşındaki küçük kızını uyuşturucunun kurbanı yapmıştı ve uyuşturucuya parası olmadığında Bisma'yı da dilenmeye zorlardı. Ve Bisma tüm bunları yapmayı kesin bir dille reddettiğinde sonra mahalle halkı şöyle dedi. Bisma'nın evine farklı tipte adamlar gelmeye başladı. Daha önce hiç görmedikleri bu adamlar neden geldi ve Bisma veya babasıyla ilişkileri neydi? Kimse bilmiyordu. Ve sonra bir gün Bisma tüm mahalleyi çoğunluklara böldüğünde sonra mahalle halkından bazıları şüphelendi.
Bu etin insan eti olduğundan ve bu yüzden polise haber verildi. Ve ortaya çıktı ki Basma babasını testereyle doğramış, etinden bir kurma yapmış ve dağıtmış. Aynı gün tutuklandı ve bunu itiraf etti. Ve mahkeme onu müebbet hapse mahkum etti. Kimse bilmiyordu Bisma neden bu kadar büyük bir adım atmıştı ve bu adamların Bisma veya babasıyla ne alakası vardı? Bisma babasını nasıl ısırmıştı? 16-17 yaşında bir kız nasıl yolculuğunun sonuna gelmişti? Bisma'nın ne akrabası vardı? Onu tanıyan başka kimse de. Bu yüzden mahallede kimse bilmiyordu. Bisma şimdi neredeydi? Hangi hapishanedeydi ve ne ceza almıştı? Bisma'nın geçmişi de bir o kadar kafa karıştırıcıydı. Şimdiki hali kadar. Şimdi de aynı kızdı. Bana her şeyi ayrıntılı ve doğru bir şekilde kim anlatabilirdi ki? Ama gizli kahkahası kulak zarlarımı yırtmaya başlardı. Bütün bilgileri edinip hapishaneye döndüğümde Bisma'nın iyi hissetmediğini öğrendim. Cezaevi doktoru onu kontrol etmeye gelmişti ve ben de oraya ulaştım. Bu doktora sohbet sırasında sordum. Bisma'nın çocuklarını kim doğurttu? Burada doktor olduğunu söyledi ve burada Bisma'nın her çocuğunu o doğurtuyor. Doktora sordum. Peki Bisma'nın çocukları nerede? Bir devlet kurumuna mı gönderildiler? Beni dinledikten sonra bu doktor bilgisizliğini dile getirdi ve dedi ki, hiçbir şey bilmiyor. Ben de Bisma hakkında konuşmak için yaşlı gardiyana ulaşmaya çalışmıştım. Ama ona ulaşamadım. Uzak küçük bir bölgeye nakledilmiş ve gönderilmişti. Şimdi Bisma'nın sağlığının düzelmesini beklemem gerekiyordu. Çünkü sağlığı oldukça kötüydü. Hamile bir kadının hapishane hücresinin boğucu ortamında yaşaması çok zordu ve Basma son 6 yıldır tekrar tekrar hamilelik benzeri bir süreçten geçiyordu. Yaklaşık 4 gün sonra Basma'nın durumu çok düzeldi. Böylece onu ofisime çağırdım ve önce meyve suyu verdim. Böylece durumu daha da iyileşecekti. Basma meyve suyunu sessizce içti. Bu yüzden ona çok nazikçe yardım etmek istediğimi söyledim ve buradan özgürlüğüne kavuşmasını sağlayabilirim. Eğer bana kendisi hakkında her şeyi doğru bir şekilde anlatırsa o zaman cezasında büyük bir indirim alabilirim. Basma bana tuhaf gözlerle baktı ve dedi ki, hapishanenin dört duvarı arasından çıkmak istemediğini. Çünkü dış dünyada onun için hiçbir şey kalmadı. Gülümsedim ve Basma'ya dedim ki çocukları onu bekliyor olacak ve doğuracağı çocuklar bu çocuklarla çok güzel bir hayat yaşayabilir ve bu çocukların bir babası olacak. Onlara daha iyi bir hayat kim verebilir? Bu çocuklar asla hapiste böyle bir hayat yaşayamazlar. Bisma bana yaşlı gözlerle baktı ve dedi ki, neden bana inanmıyorsun? Çocuklarımın babası yok. Kimseyi tanımıyorum ve çocuklarımın nerede olduğunu bile bilmiyorum. Ne durumdalar? Nasıl hamile kaldığımı da bilmiyorum. Tek bildiğim bu. Çocuklarımın benden ayrıldığı ve her çocuğumun anısını düşünüp duruyorum. Bugün Bisma eskisi gibi gülmüyordu.
Belki de hastalığın etkisi onu üzmüştü. Bugün çok üzgün ve farklı görünüyordu. Söylediklerine gerçekten şaşırdım. Çünkü ses tonu beni ona inanmaya zorluyordu. Ona tekrar gerçekten bilmiyor musun diye sorduğumda nasıl hamile kalınır? Kesinlikle reddetti. Gözlerinden sürekli yaşlar akıyordu ve bana geçmişinin tüm hikayesini anlatıyordu. Bunu duyunca benim de gözyaşlarım akmaya başladı. Ben çok güçlü bir insanım ama o bir insandı ve hikayesi tüylerimi diken diken etti. Bisma anlattı. Babasının bağımlılığını tatmin etmek için onu satmaya başladığını ve evinin dört duvarı arasında her gün çiğnenmeye başladığını, sen ve babasının kendisi de kendi kızını çiğnemeye başladınız. Ve zulüm ve baskı had safhaya ulaştığında sonra bıktı ve babasını feci şekilde öldürdü. Yaptıklarından dolayı kimse onu esirgemeyecekti. Çünkü ailesinin cesetlerini parçalamıştı. Babası yüzünden çok daha fazla yara almıştı. Cezasını çekmek için sessizce hapse girmişti. Ama buraya geldikten 7-8 ay sonra bir destekçi olduğunu öğrendi. Çok iyi biliyordu. Hapse girdikten sonra hamile kaldığını ve bu kimin çocuğuydu? Rahimine ne zaman girdiğini bilmiyordu. Ve sonra aynı şekilde peş peşe 12 çocuk daha doğurdu. Ve bir kez daha Payın'ın hikayesini dinledikten sonra şunu anladım. Orada masum bir kız vardı ama sonra kimin suçuydu? Bunu öğrenmek için hapishanede kapsamlı bir soruşturma başlattım ve çalışanlarıma detaylı bir şekilde sordum ve o yanlış şeyler yaparak para kazanırdı. Baki gerçekten eziliyordu ve hiçbir erkekle ilişkisi yoktu. Hiçbir şeyden haberi bile yoktu. Nasıl bu kadar çok çocuğun annesi oldu? Hatta bu gardiyanı şikayet ettim ve Baki'nin cezasını indirdim. Şimdi birkaç gün kaldı ve ondan sonra orada özgür olacak. Ona güvence verdim. Onu evimde tutacağıma ve ona iyi bir hayat vereceğim. Evimde kalarak benim için onurlu bir şekilde çalışabilir. Bunu duyduğuna çok sevindi. Ve şimdi burada doğacak çocuklar. Bak yenin de onlara hakkı vardı. Artık onu çocuklardan ayıramazdım. Siz mi sanıyorsunuz? Önümde duran gardiyan korkunç suçundan dolayı cezalandırılacak ya da üniforması sayesinde kanunun pençesinden kurtulacak. Bu arada bunu biliyorum. Kimse buradaki güçlü insanlara zarar veremez ve o gardiyan da böyle serbestçe dolaşmaya devam edecek. Kimse ona zarar veremeyecek. Çünkü bu kurumlarımızın zaafı. İşte bu yüzden her gün bu tür olaylar duyuyoruz. Hapishanelerdeki kadınlar bile artık güvende değil. Allah kız kardeşlerimizin ve kızlarımızın namusunu korusun ve onları bu tür olaylardan korusun. Arkadaşlar lütfen yorum kutusuna düşüncelerinizi yazın. Videoyu